Merhaba arkadaşlar. Peki.
Ne yapıyoruz? Evin içinde havuz kuruyoruz ve havuz partisi yapacağız. Havuzumuz nerede? Şimdi havuzumuzu alsın Elvin.
Alo.
Koy bakalım.
Koydum.
Şimdi açalım bakalım. Şimdi al eline. Bir eli kaldır bakalım. Bir, iki, üç dediğinde bakalım şişecek mi? Üç.
Evet, havuzumuz bitti.
Evet, şimdi ne giyeceğiz? Mayolarımızı giyeceğiz.
Evet, sekiz mayısı yok.
Simitimizi koyacağız. Sonra suyu çevireceğiz.
Tek bu, bu da.
Zeyt de durmuyor. Birazdan buna su dolduracağız. Önce ne yapacağız?
Mayo.
Mayoları. İstiyorsanız biraz da su dolduralım.
Evet, önce su.
Hadi. Tamam. Önce su dolduralım. Ta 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 tam.
Ben şimdi
Görüşmek üzere. Birazdan burası su dolacak değil mi Elviş? Hadi. Sihirbazlık yap bakalım.
anne siyah bastık yapamam açılmıştı. Ben de kapattım hemen.
Tamam. Bırak, ben ona bakacağım şimdi. Onu biraz içeri doğru koy.
Ben, ben kapattım, ben kapattım.
Tamam, bırak havuzu.
Ben kapattım.
Şimdi, tamam. Şimdi böyle yap. Okus pokus su dolacak diyeceksin.
Evet. Bakın, bakın, su dolsun.
İç.
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu doldurduk.
Evet, Elvin de Elsa mayosunu giydi. Şimdi bunun içine oyuncakları koyacağız. Okus pokus'taki simit gelecekmiş.
Bakın, bakın, ses gelsin.
Evet, simitimiz hazır. Şimdi Barbie'leri koyalım. Okus pokus. Şimdi Barbie zamanı. Evet. Şimdi ne zamanı? Ördek ve anneler girecek içine. Okus pokus. Şimdi onlar girecek. Evet, onlar da girdiğine göre şimdi ne zamanı? Bir tane topumuz girsin bakalım, mavi. Okus pokus. Neyse, mavi top Elvin'in elinde. Onu da alsın bakalım. Evet, Zeyd alıyor. Zeyd'i de sokacağız şimdi. En son Barbie'nin bebek arabasını koyacağız. Okus pokus, şimdi bebek arabası. Evet, o da olduğuna göre şimdi sırada Elvin'le Zeyd'i koyacağız. Okus pokus top. Evet, ta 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 ta. Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar? <laughs> Hadi bakalım, Elvin bize ördek tutacakmış. Ördekler neredeymiş bakalım. Hadi ördek yarışı yapalım Elviş, ama ben şimdi telefon tuttuğum için yapamıyorum. Şu ördekleri al bakalım, topla bakalım. Anne ördeğin kucağına koyalım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu da bizim küçük ördeğimiz. Evet, Elvin yakaladı bir tanesini. Anam düştü. Elvin, bu tarafta yaparsan daha iyi çekeceğim. Getir onları bu tarafa.
Bizim arkadaşlar bizim e, büyümemiz için kanalımıza abone olmanız lazım, like atmanız lazım, videoları izlemeniz lazım ki daha güzel içerikler üretelim. Hatta yorumlara yazın ne çekmemizi istersiniz. Yani videolarımızı beğenmiyorsanız bize de yardımcı olabilirsiniz. Sizin fikirleriniz bizim için çok önemli.
Koydum, tuttum, tuttum.
Evet, Elvin bir tanesini yakaladı. Sıra hangisindeymiş? Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Fıç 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 yapıyor ya. Bir maşallahınızı alırım.
Anne buraya kaydırak getirsene.
Kaydırak mı istiyoruz? Getirelim mi arkadaşlar? Hadi bir, iki, üç.
Evet.
Nereye istiyorsun kaydırağını? Evet, bir, iki, üç.
Tut.
Elini oraya koyalım bakalım olacak mıymış? Üç.
Evet.
Evet arkadaşlar, kaydırağımız da hazır.
Şimdi kayacağım diye.
Şimdi bir dakika, bir tane poz ver bakalım. Öyle poz ver, otur bir güzelce. Neyse hadi kayarken poz ver hadi. Kay bakalım. Evin valla. Neyse biraz yap da çok kaymayalım. Elvin parkeler şişer bebeğim. Otur şöyle. <laughs> Oo, küçük bir trafik kazası yaşandı. Bana bak kardeşinle öyle.
<laughs> Ayaklarını çek.
Tam kalkabilirsin üstüne. Elvin kalk üstüne kalk. Kalk öyle dur öyle dur. Elvin.
Zek.
Elvin Zeyd'i ıslatma. Hayır yapma yapma yapma. Günah. Bana bak. Evet. Zeyd'in keyfi nasılmış nasılmış nasılmış. Oo, Elvin Hanım da denizde sanki sırt üstü yüzüyorsunuz ha. <laughs> Çıp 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 çıp. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.